Bu milyonlarca insanın neden ve nasıl geldiğini biliyor musunuz? Kaçtılar mı yoksa zorla çıkarıldılar mı? Önce biraz geriye gidelim.
طلعنا غصبا عنا وما رضينا نصافح النظام، ورح نطلع بارودنا باذن الله، ورح نرجع لهون باذن الله، راجعين ان شاء الله تعالى.
Peki neden böyle oldu? Esed rejim milisleri herhangi bir şehre girmeden önce boğucu bir kuşatma uyguluyor. Kuşatma esnasında acımasızca her yeri bombalıyor.
الله أكبر داريا، الله أكبر.
Kuşatılan bölgeye elektrik, su ve internet verilmiyor. Ayrıca temel yaşam malzemelerinin girişini engelliyor. İnsanlar abluka altındayken çocuklarına yemek bulmayınca onların açlıktan ölmesinden korkuyor. Boğucu ve aylarca süren ablukanın ardından Esed rejimi kuşatma altındaki insanlara teklif götürüyor. Peki bu teklif ne içeriyor? Teklif, insanların kuşatma altındaki bölgelerden İdlib'e güvenli bir şekilde yeşil otobüslerle tahliye edilmesini içeriyor. Elbette bu tahliye ile gitmek istemeyenler olabilir. Fakat Esed rejim milisleri şehre girdikten o kişiyi eninde sonunda bulur ve katleder. Bu anlatılanlar bir filmden alınmadı ya da bir fantezi değil. Hepsi gerçekten Suriye'de yaşandı. Söz konusu teklif kuşatma altındaki pek çok kente götürüldü. Humus, Dera, Halep, Kuta ve birçok mahalle. İnsanlar son ana kadar direnişlerini sürdürdü. Kendi vatanlarından ve evlerinden çıkmamak için bombalar altında senelerce yaşadılar. Esed'in bunu bilerek yaptığını düşünüyor musunuz? Ona karşı çıkan insanları bir araya topladı. Yaşadıkları bölgeleri kuşatma altına aldı. Üzerlerine bomba yağdırıp birçoğunu katletti. Geride kalanları ise tahliye etti. Yani insanlar vatanından zorla çıkarıldı. Sizce bu tesadüf mü?